Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle burada verilen resimleri toplayacağız. Burada başka bir sayı kadar meyve verilmiş ve burada da ondan farklı sayılar yani meyve kadar vermiş. Şimdi bunları toplayacağız. Ve topladığımız sonucu bu kutulara yazacağız. Haydi çocuklar yazalım. Şimdi çocuklar ilk önce buradan başlıyoruz. Bu havuçları sayalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Burada altı tane havuç var. Şimdi burayı sayalım. bir, iki, üç, dört. Burada da dört tane havuç var. Şimdi bunları toplayacağız. Bunları toplamak için altıdan başlayıp yani en büyük rakam hangisi? altı mı daha büyük, dört mü? altı. altıyı beynimize geçiriyoruz. altıdan başlayıp dört kere ileri gidiyoruz. altı, yedi, sekiz, dokuz, on. on. Şimdi topladığımızda on rakamı çıkıyor. O zaman buraya on rakamını yazalım. on. Diğerine geçelim. Burada kaç çilek olduğuna bakmak için sayalım. bir, iki, üç, dört. Burada dört çilek. Burada ne kadar olduğuna da bakalım. bir, iki, üç, dört, beş. Burada da beş tane çilek var. Şimdi bunları toplamak için havuçlarda yaptığımız gibi aynısını yapacağız. beş mi daha büyük, dört mü? beş daha büyük olduğu için beş rakamını beynimize geçiriyoruz ve buradan baş, yani beşten başlıyoruz. Bu dört kere ileri gidiyoruz. beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. Bunları o zaman topladığımızda dokuz rakamını elde etmiş oluyoruz. Şimdi buraya dokuz rakamını yazalım. dokuz. Sıradakine geçelim. Bunları sayalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Burada altı tane elma var. Şimdi buraya bakalım. bir, iki, üç. Burada da üç tane elma var. Şimdi bunları toplamak için çilek ve havuçlarda yaptığımızın aynısını yapacağız. altı mı daha büyük, üç mü? Çocuklar altı daha büyük olduğu için altıyı beynimize geçiriyoruz. altıdan başlayıp üç ileri gidiyoruz. Şimdi altıdan başlayıp üç ileri gidelim.
yedi, sekiz, dokuz. O zaman bunları topladığımızda dokuz rakamını elde etmiş oluyoruz. O zaman altı artı üç, dokuz elde etmiş oluyoruz. Şimdi buraya dokuz rakamını yazalım. Sıradakine geçelim. Evet arkadaşlar, elma, havuç ve çilekte yaptığımız gibi tekrar buraya aynı şey işlemleri çizeceğiz. Yani söyleyeceğiz. Şimdi bunları sayalım. bir, iki, üç. Burada üç tane armut. Şimdi burayı sayalım. bir, iki. Burada da iki tane armut var. Şimdi bunları toplamak için üç mü daha büyük, iki mi? üç rakamı daha büyük olduğu için üç rakamını beynimize ve üç rakamına iki rakam yani iki ileri gidiyoruz. Şimdi üçten başlayıp iki ileri gidelim. dört, beş. O zaman bunları topladığımızda beş rakamını elde etmiş oluyoruz. Şimdi buraya beş rakamını yazalım. beş. Çocuklar, diğer videoda görüşmek üzere.